Bütün futbol hayatı Beşiktaş'ta geçen, kale değil hemen her mevkide oynayan Necip Uysal, sürpriz bir şekilde kadro dışı bırakılmıştı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın gelecek planlarında yer almayan ve kendisine kulüp bulması istenen emektar oyuncu, geleceğiyle ilgili kararını kendisine ait sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Hayatımın yirmi iki yılını siyah beyaz formayla geçirdim. Umutlarım, hayallerim, sevinçlerim, üzüntülerim hep bu renklerle oldu. İnandığım ilkelerle, doğrudan ve dürüstlükten ayrılmadan yaşamaya gayret ettim. Hayat bana şanlı Beşiktaş takımının kaptanı olmayı nasip etti, ömrüm boyunca bu gururu taşıyacağım. Bu yirmi iki yılda saygıda kusur etmemeye gayret ettim, her zaman elimden gelenin en fazlasını yaptım. Düştüm, kalktım, bir kez bile camiaya yakışmayacak şekilde davranmadım. Hiçbir zaman o jeneriklere girecek isim olmadım belki ama bu forma sırtımdayken de hiç geri adım atmadım. Gel dendi geldim, oyna dendi oynadım, otur dendi oturdum. Futbol tarihi gösterişli isimleri hep sayfanın başına yazar ama satır aralarında da o emekçilerin isimleri geçer. Ben ismimin bir gün satır aralarında ve yanında hiçbir soru işareti olmadan yazması hayaliyle büyüdüm. Eksi yirmi iki yıl boyunca bir bile mutsuzluğun kaynağı olmadım. Kalp kırmamaya gayret ettim. Yaşanan ne olursa olsun, önce Beşiktaş, dedim. Beşiktaş'ı her şeyden çok sevdim. Ama, ile başlayan cümle kurmadım. Hatalarım, eksiklerim olmuştur elbet ama bu camiayı mahcup edecek hiçbir hareketin içinde olmadım. Ayrılık da sevdaya dahil çünkü ayrılanlar hala sevgili, demiş şair. Her güzel hikayenin sonu var, yaşayınca anlıyormuş insan. Ben hayatımda siyah beyazdan başka forma giymedim, göğsümde farklı bir arma taşımadım. Yine giymeyeceğim, yine taşımayacağım. Futbola ve yirmi iki yıllık emeğime duyduğum saygıdan ve ileride çocuklarıma babanız hiçbir şeyi yarım bırakmadı diyebilmek için sezon sonuna kadar, bana kulübümün gösterdiği yerde ve şekilde antrenmanlarıma devam edeceğim. Sezon sonunda da şartlar ne olursa olsun, kariyerime bu forma altında nokta koyacağım. İnsanlar konuşur, insanlar söyler ama önemli olan yaşananlardır. Bilin ki benimle yapılan yapılan konuşmada, kadro dışı olduğum dışında bir bilgi paylaşılmadı. Konu iletildiğinde, kişisel planlamamı yapabilmek ve sezon sonunda futbola bu forma altında nokta koyabilmek için anlayış istedim, olumsuz karşılandım. Benim zaten Beşiktaş'tan bir talebim olmadı ama bazı sosyal medya hesaplarında anlatıldığı gibi önüme bir opsiyon koyulmadı.
Futbolu hemen orada bırakmam istendi. Şartlar ne olursa olsun iletişimin çok değerli olduğuna inanırım. O yüzden hocamı arayıp onun fikrini almak istedim ama başaramadım. Tüm kariyerimi bu forma altında geçirmiş ve kaptanlığını yapmış Necip olarak konuşacak bir kişi bulamadım. Kendi adıma, kulübüm adına üzgünüm. Beni destekleyecekseniz veya eleştirecekseniz bu gerçekler ışığında yapmanızı isterim. Haberi sosyal medyada gördüğüm andan itibaren düşünüyorum, hiç pişmanlığım var mı diye. Pişmanlığım yok, kalp kırıklığım var ama o da geçer. Bir parça nezaket, her şeyi toz pembe yapardı oysaki ben, Necip Uysal. Bana gönlünde zerre kadar yer ayırmış her taraftarımıza, üzerimde emeği olan hocalarıma, yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Ben, Necip Uysal. Bilin ki bu renkleri çok sevdim. Bu forma altında hayalini bile kuramayacağım mutluluklar yaşadım. Ve bu dakikadan sonra istiyorum ki bu konu sessizce kapansın. Bu camiaya, bu kulübe bir zarar gelmesin. Ben, Necip Uysal ve kalbimden dökülen son cümle, müsaadenizle sonu böyle olsun istemezdim.